Arkadaşlar hepinize merhaba. Bundan sonraki video editlerimizi yeni bir laptop aldım. Hem bunun kutu açılışını yapacağız. Hem de şöyle kanalımızı göstereyim. Kanalımıza da abone olursanız çok mutlu olurum. Öncelikle Monster Abra V yirmi dört nokta dört modelinden aldık. Bilginiz olsun. Şimdi kısaca bunun özelliklerinden bahsedecek olursam, Intel Core i beş on iki bin dört yüz elli H bir işlemciyle geliyor. sekiz çarpı iki yani on altı gigabayt RAM, D D R dört üç bin iki yüz milihertz bir okuma hızına sahip. S S D bir terabayt. E, ikinci S S D yuvası boş. G P U R T X dört bin elli altı gigabaytlık ve ekran tazeleme hızı yani ekran hertzi de yüz kırk dört hertz. Dilerseniz kutu açılışına geçelim. Bizleri ikinci bir Monster amblemli bir kutu karşılıyor. Monster amblemini burada yazısını ve amblemini buraya koymuşlar. Kutunun içeriğinde ise şöyle açacak olursak. Öncelikle, e, bir tane şöyle bu altta oluyor. Şöyle söyleyeyim. Burada Monster stickerlarımız mevcut. Tabii ki ben bunu daha önce herhangi bir eksiği var mı yok mu diye açmıştım ve onun birini de şöyle şuraya yapıştırdım. Monster amblemini. Burada faturamız mevcut. Burada bir tane bilgisayarımız çıkıyor. Bilgisayarı da şöyle alacak olursak şuraya koyalım. Şimdi burada bizim, tabii bunlar biraz daha düzenli geliyor. Ben daha önceden eksik var mı yok mu diye açtığım için kontrol amaçlı açtık. Videosunu da yapmak istedim. Hani merak eden arkadaşlar olduğu için. Burada şöyle açacak olursak bizim bir tane Monster teşekkür kağıdı karşılıyor burada. Bir ayda, e, Xbox Game Pass hediye etmişler. Şöyle göstereyim. Onun dışında şöyle bir tane U S B driver'ımız geliyor. Şöyle açacak olursak. Neyse, açamadım bunu. Bataryamız geliyor. Ha, şöyle U S B'de göstereyim. Şöyle. Şöyle küçük minik bir oyun konsoluna benzer. Burada bir tane bataryamız mevcut. Şu flash bellek benim flash belleğim. Bu Windows onu burada ben kendim kurdum. Yani bu içinde gelmiyor. Burada da yine power güç kablomuz mevcut. Şöyle. Burada da garanti belgemiz mevcut. iki yıllık bir garanti belgemiz var. Onun dışında kutunun, kutunun dizaynı da tasarımı da güvenlik önlemi de çok çok iyi. Yanında da bir tane çanta veriyorlar. Çantayı da kısaca göstereyim.
Şöyle de bir tane çantamız mevcut. Yine burada Monster kutusu şeyi var. Kartı var. İçi de yine bu şekilde yeşil. Şöyle gösterecek olursam. Kutusu da sırta takmalı. Bu da gayet kullanışlı. Şurada iki tane su koyma yeri var. Vesaire vesaire. Kanalımızı tekrar gösterecek olursam şu şekilde biz e, bu kanalda genelde en son videomuzda Aselsan Tüpraş hisse analiziymiş. Yeni çıkan halka arzlar hakkında yorum yapıyoruz. Kripto tarafına yönleniyoruz. Şurada TapSwap cüzdan nasıl eklenir diye. Yapmadıysanız da buraya gelerek izleyebilirsiniz. Yatırımsız çekilebilir airdrop, yani ücretsiz dolar kazandırıyoruz. Aslında bunlara fırsatları kovalıyoruz ve Borsa İstanbul tarafında da hisselerin analizini yapıyoruz. bin iki yüz otuz abonemiz var. iki yüz yirmi bir video atmışız. Kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Normalde kanal konseptimizle alakalı bir video değil bu. Ancak Monster'da yeni bir laptopum oldu. Yani ilk laptop kullanışım. Normalde hep masaüstü kullanıyordum. Böyle bir video yapmak istedim. Kullanımımı da den-, deneyimleyeceğim. Hani çok yorumlar okudum. Hani Monster ve H P Victus arasında çok gidip geldim. Ancak Monster tarafında karar kıldım. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.